Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Ali arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ahır köpeğin hayatına devam ediyoruz. Ve arkadaşlar, gördüğünüz gibi en son bölümde Terminator Azrail'i ve Azrail'in babasını ortadan kaldırdı. Azrail'i tam öldürmedi ama Azrail'in babasını ortadan kaldırdı. Ve arkadaşlar, bugün Terminator ve Azrail ne yapacak? Dövüşecekler mi? Arkadaş mı olacaklar yine? Bilmiyoruz. Ve arkadaşlar, hadi izleyip görelim. Ne oluyor lan? Aha. Uyandım. Ah, sabah olmuş. O niye ya? Çıkalım buradan. Of of of. Neler oluyor lan? Benim başım dönüyor. Ah. Ne oluyor? Lan. Azrail. Aniyem, seninle görüşeceğiz. Aa, çok yorgunum. Kendimi güçlü hissetmiyorum. Gücüm mü gitti? Ne oldu bana? Bir şey hissetmiyorum. Aniyem. Azrail. Aa, Azrail. Seni pis köpek. Lan kim avlıyorsun lan sen? Terminator. Sen benim babamı mı öldürdün lan? He? Seni öldüreyim mi? Öldür lan. Sıkıysa öldür. Onu yiyeyim. Beni çok sinir ediyorsun lan sen. Aa! Terminator, ısırmaya çalışma. Isırırsan sonun gelir. Gelmez lan. Onu yiyeyim. Seni ısıracağım. Aa! Isıracağım lan. Isıracağım. Aa! Aa! Isıramıyorum ki. Aa, lan nasıl ısırdın? Gel lan dışarı gel. Gel gel dışarı gel. Gel seninle bir adam gibi dövüşek gel. Gel bakayım ısır. Bir daha ısır. Isır bakayım bir ananı. Kaç kaç. Lan dur. Kardeş dur. Aa lan. Aa. Dur lan ısırma. Aa, çok pis yakıyorum anam. Aa! Aa! Kaç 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 kaç. Oynayam oynayam. Ah, kafamı çarptım. Aa, lan. Aa, bizim dövüşümüze kim karışıyor lan? Canını okurum. Hani. Rocky misin lan?
Parçalarım seni Rocky. O ne? İblis. İblis sen misin lan? Sen misin adam olan? Gel dövüş benimle. Aa, yeter. <laughs> Seni döveceğim. Bekle. Bekliyorum lan. Gel. Oğlum kaç. Oğlum kaç. Oğlum kaç. Oğlum. Lan dur. Kaç lan kaç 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 kaç. Araba araba gibi araba. Oynayayım. Kaç. Ah, bıktım artık. Şöyle yola çıkalım da gel ısır ısır. Çok güzel ısır. Gel ısır. Korktun mu lan? Ha? Isıramıyor mu daha? Ha? Bu kadar mı? Gerçekten mi lan? Bu kadar mı ısırıyorsun lan sen? Şunlara bak şunlara. Bunlar oh. Arabanın aa la çok ısırıyor. Düştüğün zaman hissediyorsun Terminator. Evet hissediyorum. Lan. Dur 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 gel gel. Dur. Köpeği mi ezdin lan? Ezmemiş. Aa, lan dursana oğlum bekle. O köpek kimdi lan? Hani ya. Nereye gittin lan? Oraya gitmiş. İblis. Seni dövmeye geldim oğlum. Terör şimdi bittin. Sen bittin. Oynayayım kaç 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 ısıracak. Araba gelecek mi? Nerede lan? Vaz mı geçtin he? İblis. Oynuyorum. Ah. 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 Ben bir kalktığım zaman sizin canınızı okurum lan. Canınızı. Oynuyorum. Ne oluyor lan? Oynuyorum kaç. Kaç. Rüya mıydı lan? O rüya görmüşüm. Aniyem.
Ulan İblis ve Azrail. İkinizi de öldüreceğim lan. Ortadan kaldıracağım sizi. Sen kimsin beni dövüyorsun lan Azrail? Hem de lan oğlum siktir ananı. Aa, dur. Yapmayın. Ateş etmeyin. Seni ısıracağım lan. Isıracağım. Hepinizin canınızı okurum lan. Okurum. Dur dur dur. Araba çalacak lan dur. Araba çarpacak. Araba çarpacak. Ve diş Veronica. Onu yap. Oh. Isırma. <laughs> Aa, ateş ediyorlar hem de. Aa, aa, ateş ediyor. Bir şey yapamıyorum. Çok güçlü. Oğlum seni döverim Terminator. Sen kimsin? Ben kimim? Terminator'um lan. Hani kalkıyor lan. Kalkıyor. Lan bu güçlüymüş. Hani. Ya. Ne oluyor lan? Bu benim en güçlü ısırımlarımdan biri. Araba, ezsene beni, dövsün beni. Aniyam. Ezdi lan. Aa. Ah. Ah. Bana ne oluyor lan? Oh. Devrilsene. Devrilmeyeceğim. Yürü git. Oniyam, oniyam, oniyam. Aa, ısırdı. Aa, ısırıyor beni. Dur, dur. Ezme, ezme. Ah. Ay, anam. Lan dur, dur, dur. Ay, aniyam. Ah. Ezme bak, ezme hayvanı, ezme. Ah. Lütfen. Güçlerim gidiyor. Ben bir şey yapamıyorum. Ah. Hani. Ez lan ez beni. Ezsene. Köpeği ezdi. Ölmüyor lan. Ölmem. Çünkü güçlendim Terminator. Ben ölümcül eğitimini aldım. Ne? Ölümcül eğitimini mi aldın? Kim verdi lan sana? Babam verdi. İyi ki babanı öldürmüşüm.
Ne? Aa! Ez lan. İyi ki babanı öldürmüşüm diyorum. İyi ki. Hani. Demek ki bir ısırıklıktın lan sen. Hani ya. Pert. Öbür tarafa geçmek vakti geldi. Hani ya. Hani ya. Hani ya Tyson. Seninle de görüşeceğiz oğlum. Rocky. Orada mı lan? Hani Rocky, seni öldüreceğim lan. Sen nasıl yaşıyorsun? Terminator. Artistlik yapma. Oğlum ne diyorsun lan sen? Oğlum ben sana bir ısırık attım lan devrilirsin. Devrilmem Terminator. Acı bile çekmem. Küçücük bir tık yani bir küçük bir şey bile hissetmem yani. Isır yani istiyorsan. Isırayım. Oğlum bütün gücümle ısırıyorum lan, sen niye devrilmiyorsun? Oğlum devrilsene, sen ne biçim hayvansın lan? Devrilsene. Ben devrilmiyorum Terminator. Nasıl? Devrilmiyor. Devrilmiyor. Devrilmem. Niye söyleyeyim mi? Niye? Niye söylesene? Söyleyeceğim, bekle. Çünkü benim usta köpek eğitimim var. Oynayam. <laughs> Çok bir saldırıyor lan. Kaç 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 kaç. Çok bir saldırıyor, yemin ederim çok bir saldırıyor. Oynayam. Lan bu ne güçlü. Ben bunu öldürmedim mi? Lan geldi yine, geldi yine sapığın çocuğu. Anne. <laughs> İki köpek lan. Kaç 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 kaç. Oğlum bunlar beni ikisi döver. Lan. Kırmızı cizmadı aktif. Rocky <laughs> çok ısırıyor. Önce bunları bir halledeyim. Rocky gel lan buraya. Gel. Kaçıyor değil mi? Kaçıyor. Dur lan burada. Dur lan, yakalayacağım seni köpek. Lan dur. Lan dursana Rocky, bekle. Seni öldüreceğim. Bekle lan adam. Ben de seni öldüreceğim. <laughs> Döv lan beni, döv. Lan yürü git. Lan oğlum. Senin canını okurum lan ben. Sen kimsin köpek? <coughs> Öldü. Şimdi Rocky. Ulan Rocky. Kaçtıysan senin canını okurum oğlum. O da bir dahakine. İnşallah bu bölüme kalır. Rocky! Oynayam. Ha. Ah. Hani. Neredesin lan Rocky? Seni öldüreceğim lan. Hani. Demek ki yoksun ha. Seni kendi evimde bekleyeceğim oğlum. Of ya, kaç saatte kalacak ya. Hala kırmızı göz modundayım ya. Bulamadım şu hayvanı. Seni bir bulduğum zaman oğlum, canını okuyacağım, canını. Sen bekle. Rocky. Onu yap. Ah. Çok güzel acıdı lan. Bakalım Rocky geldi mi? Gelmiş. Action time. Kan var lan burada hala. Benim kanımmış. Gerçekten benim kanımmış. Rocky! Rocky! Gel lan buraya. Gel. Gel lan. Oğlum sen niye devrilmiyorsun? Devrilmem ben Terminator. Senin ısırıklarında mı devrileceğim? Hala devrilmiyor lan. Demin seninle demiştik. Niye kaçtın? Çünkü sen kaçtın Terminator. Ben o senin kuzenin mi ne? O hıyarı dövmeye gittim. Seni de dövecektim ama sen gelmedin. Oğlum devrilsene bak saniye için. Bak bu saniye şimdi senin devrilmen için niye devrilmiyorsun? Devrilmem Terminator. Senin videon mu bölümün mü için mi devrileceğim lan ben? Devrilmiyor, devrilmiyor. Oğlum, ben bir eğitim alıp geliyorum, tamam mı? Ne eğitim alacaksın ki? Kendin bilirsin. Hani sen bekle Rocky, sen bekle. Şuraya bir gireyim. Şu adamdan bir eğitim alayım. Adam buna söyler. <laughs> Evet Terminator. Eğitimini komple aldın. Ve şimdi gidip istediğini yapabilirsin. Hani teşekkür ederim insan. Hani kendimi çok iyi hissediyorum lan.
Hala orada hıyar bekliyor. <laughs> Oğlum senin canını okurum lan. Kırmızı göz moduma da geçmedim bile. Geçmişim, kapatayım. Selam aleyküm derken <laughs> acıdı mı lan? Aa lan o neydi? Terminatör senin yanını okuyacağım. Gel oynayalım. Hala pis duruyor. Artık kırmızı göz modumda bile ısırmama gerek yok. Seni döverim lan. Döversin. Döverim. Arkamdan koş. Arkamdan. Koş arkamdan Rocky. Isır beni Rocky. Isır. Isırsana. Aa, nasıl ısırayım lan? Oğlum kalkamıyorum. Rocky de beni dövmüyor ki. Korkuyor. Çok korkuyor eğitim aldım diye. Onun o ısırık attığı zaman zaten beni kaldırır ama bunlar bir ateş etmese. Aha kalktım lan. Aa, Rocky neredesin lan? Rocky, Rocky, Rocky. Skibidi Panoki. Aa! Geber lan. Geber. Rocky. Orada uslu uslu oturup kaybını mi bekliyorsun? Sahibin öldü lan. Öldü. O devrildi. Oha lan. Ne oluyor? Tertör bak seni ısırmak istemiyorum. Ben git korkuyorum ben biraz. Ne dedim? Korkaksın Rocky. Korkaksın. Sen adam olacaktın da bir eğitim alıp adam olamazsın oğlum. Adam olmak eğitimle alakalı değil. Sen ama tek eğitimlerin var diye öyle korkmuyorsun. Eğitimlerin olmasa altına sıçarsa terlatar. Sıçarım evet. Çok haklısın. <laughs> Sıçacağım seni ya. Ben altıma niye sıçayım oğlum? Senin gibi hıyarlar için olmaz. Şimdi gidip o Tyson'ı parçalayacağım. Oğlum ben şuradan Tyson'ın evine atlayabilir miyim lan? Ah! Oynayalım. Dört bacağın üstüne düşsem daha da iyi olurdu. Ha burası galiba çok burası grill lan. Tyson'ın evi geldi sandım. Tyson. Neredesin hıyar oğlu hıyar? Nerede lan bu köpek?
Dışarı çıkmış olabilir. Yok, çıkmamış. Rocky hala orada. Öldürmedim onu. Tyson'i. Dolmadaki neredesin? O gelmez. Ama o zaten gelmez. Ben zaten önce Rocky'yi öldüreceğim. Onu demin tek dövdüm. Öldürürsem canını okurum onun. Rocky havlama lan. O, lan sen beni nasıl deviriyorsun? Deviririm oğlum. Deviririm. Bunun tellerin arkasından seni döverim oğlum. <laughs> Siz de bittiniz lan. Siz de. Sizin de canınız okunacak lan. Ah. Şimdi şuradan bir evin içine gireyim de seni tam öldüreyim lan. Tam öldüreyim. Siz girmeyin. Terör yapma. Yapacağım. Yapma. Yapacağım. Yapma. Yapacağım. Of. İşte böyle. Sahibin öldü. Sen ölmedin. Beni öldürme. Lütfen öldürme. Öldüreyim mi lan? Öldürme bak Terminator. Gözünü seveyim. Allah'ını seviyorsan öldürme. Yalvarırım, beni affet. Bir daha yapmayacağım, yemin ediyorum. Senin yaptığın ihanet oğlum. O ihaneti ben affetmem. Çünkü bende merhametsiz eğitim bile var lan. Kemiklerini de kırdım. Sen de bittin oğlum. Bırakın da çakayım. Bitti. Aa lan köpek ona saldırıyor. Keltoş sen öldün. Ben buradan hemen kaçayım yoksa bunlar beni daha silahla bayıltacak. Aa!